Her köşede kitap var. Beni çok mutlu ediyor. Bunlar da termoslarım. Görebileceğiniz üzere. Devir ekonomi devri. Şimdi hazırlanacağım. Ama bu ışık çok kötü. Ya da ben çok kötüyüm şu an. Umarım ilkidir. Aslında tüm gün durup güneşin doğuşunu çekmek isterdim. Ama formasyona gidiyoruz. Bu arada onu söylemedim. Hiçbir şey söylemedim. Belki videonun başına bir açıklama bir şey koyarım. <laughs> Basın açıklaması. Çok saçma ya. Neyse. Güneş kremi süreceğim. Bundan hiç hoşlanmadım. Bence almayın. Cildim çok kusuyor. Bunu kullanıyordum. Ama bilmiyorum neden. Böyle, ya şimdi gözükmüyor. Böyle şeyler oldu yüzümde pütür pütür. Ya o çok parlak. Bugün hava çok sıcak. 31 derece falan. Bunu deneyeceğim. Bugün deneyeceğim. Evet. Güzel. Ne güzel sadece şey. Hiçbir şey yok. Evet.
Nivea gibi kokuyor. Böyle fresh, fresh, fresh bir kokusu var. Şey bir de Arko krem. Cumartesi günü yataktan çıkıp böyle gitmek, bilmiyorum. Acaba staj hangi gün olacak? Bu arada bayağı beğendim ya ilk sürmeden itibaren. Şimdi bu yüzümde dursun. Ben de kahvaltı yapacağım. Uf, bu kadar enerjik olmamak bilmiyorum. Bunu kullanıyorum kahve olarak. Eğer hafif tatlar seviyorsanız tadı çok güzel. Ben biraz bir tık daha ağır şeyler seviyorum. Kahveler. Ama mesela bir kere daha alırım. Paketlemesi de çok güzel. Ben maalesef kanıyorum böyle şeyler. Okul için böyle geceden yulaf yapmaya bayılıyorum. Hem çok pratik hem de tadı güzel. Hiç beklemediğiniz bir anda gelen zeytin önerisi. Bu Migros'ta satılıyor. 400 gramı 30 lira. Uygun mu değil mi bilmiyorum. Çünkü bu ekonomide her şey pahalı ya da ucuz gelebilir. Artık o şeyi yitirdik hepimiz. Tadı çok güzel. Kim yediyse çok beğendi. Tavsiyem size yani, tavsiyem. Bugünün süsü püsü bu şekilde. Bir de bunu takacağım bugün. Şans getirsin diye. Ne alaka? Ama çok tatlı. Bunu izleyeceğim. Belki bugün eve gelince izleriz. Sümeyye falan izliyor. Oradan biliyorum. İzleyen varsa yorum yapabilir. Aa, Goblin! Yani adeta göçüyorum. Asla az eşyayla yola çıkamıyorum ve çok geç kaldım. Bakalım kimin şansına düşecek bu. Aa.
Bugünün çok çabuk bitmesini <laughs> bekliyorum. Bu kadar.
Galatasaray 3-2 kazanır.
<laughs> Bugüne dair mi?
Evet, beklentim bu.
Bugüne dair. Bugün maç mı var?
Evet, kupon yaptım.
Yalan.
<laughs> Kapa hadi ya.
Benim de bugünkü tek beklentim Rabbimden günün bitmesi. Isır ısır.
850 mi yapmıştık gruplar?
850 yapılmış.
Ağırlıklı olarak kıyamet konuları bilgisi. Evet, çocuklardan
Ya hayran kaldım buralara ha.
Evet hocam, çekiyorum. Çok güzel çıkıyorsunuz hocam, maşallah.
Çektin değil mi? Sen kesin video çekiyorsun.
Ben destekliyorum. Hatta ortamda Volkan da bulunsun. Ne daha şenlikli geçer.
Ay ay, inanamıyorum.
Ben de inanamıyorum. Ben varken Cem. Ya Şesu yapma be Allah aşkına. Yok.
Aa, süper ya.
O saçlar mesela aşığın boynunda bir kement gibi geçer. Canını verir orada. Eğer onu geçebilirse yüze ulaşır.
Aslında saat çok erken. 22.26 idi en son bu videoyu açarken. Ama o kadar yoruldum ki böyle bir 4 sayfa falan kitap okudum. Bugün tüm gün Avrupa Yakası izledim. Başka da bir şey yapmadım formasyondan gelince yani. Çok yoruldum ve uyumaya gidiyorum. Yarın güzel bir gün olacak.
Ya seni aradım aradım ama cebin kapalıydı, ondan haber veremedim.
Gitar hocası kapattırdı. Tuhaf herifti ya. Niyetini anladım ben. Aklı sıra Selin'i kapacak. Da Paris'te son tango olacak bu. Çok gerginim yani, bildiğin gibi değil.
Abi onun için ben sana söylüyorum. Sen de aynısını yap diye.
Ne yapayım abi?
Abi sen de kap bir kız öyle git yemeğe.
Selin yemez ki Sertaç. Bitkilerden, yeşilliklerden hoşlanan kimse mi yoksa?
Evet abi. Restoran yengemiz.
Olur mu lan?
Olur abi.
Çünkü seni büyütüp kesip muhallebicide
Şimdi videolarını çok beğendiğim bir hesap bu şey paylaştı, ayarları paylaşmış. Onları SS aldım, onları deneyeceğim. Geçen gün ben bir tane yapmıştım fakat bir şey yanlış yaptığım için çok kötü oluyordu videolarım. Şimdi bunu deneyelim bakalım. Upsi.
Tamam, bunlar hazır. Yani 20 ne zaman biliyor musun? Ben hazırladım ya.
Abi onlar
Bir dakika, değil mi? Oraya geldiler mi imza atmaya? O zaman sen dersin, getir bunların hesabını.
Benzetimlerden yararlanırız. TÜBİTAK'ın yayınlarından Profesör
Cesaret, önce şöyle söyleyeyim, kalbin bütün duygularını göze almakla başlıyor galiba. İnsanın kendini göze almasıyla, kalbinin bütün duygularının imkanlarını göze almasıyla başlıyor ve sonra toplumsal duvarlara çarpmasıyla sürüyor. Galiba bütün sorun ilkin insanın kendini oldurması, kendinden ne yaptığına karar vermesi, ben kendime ne yapmak istiyorum sorusunun cevabını doğru vermesi, sonra bunun önündeki toplumsal engellerle hesaplaşırken, mücadele ederken kendi için çok kişisel bir etik dünyası, bir ahlak dünyası kurabilmesi ve bunun etrafında söylenecek birçok söz.
Makarna yaptım. Bunu koyacağım bir kaşık. Muhtemelen besin açısından çok iyi ama tadı çok kötü ya. Bunu böyle hani direkt yiyenler var biliyorum. Ben böyle tavuk derisine benzettim. Bir daha da alabilirim proteinden dolayı ve B12'den. Ama bilmiyorum bunu nasıl kolay daha severek yiyebilirim. Bilenler varsa yazsın. Ben makarnanın içine koyuyorum genellikle makarna yaptığımda.
Dün videoyu biraz düzenlerken fark ettim ki neden Edirne'deyim sorusunun cevabını vermemişim. Aslında mezun olmuştum bu yılın başında. Yarım dönem uzatmıştım okulumu. Ve mezun olmuştum şükür ve Edirne ile akademik anlamda bağımın kesildiğini düşünüyordum ama öyle değilmiş. Formasyon eğitimim için bir sene daha buradayım. Geçtiğimiz hafta başladı eğitim. Bu hafta ikinci haftaydı. Bugün de hangi günler staja gideceğimizi kararlaştırdık. Bu video birazcık daha benim rahat olduğum ama aynı zamanda daha durgun olduğum ve daha memnuniyetsiz, daha farklı olduğum, yani en azından size gösterdiğim yüzümün daha farklı olduğu bir videoydu. Çünkü şu anda böyle hissediyorum. Çok yakın bir zamanda babaannemi kaybettik. Ve aslında kaybettik demek istemiyorum ama ve bu benim için çok büyük bir şey aslında. Çünkü yani geçtiğimiz kış bu zamanlarda böyle uykularımdan uyanıp acaba onlara bir şey oldu mu diye düşünürken bir daha uyuyamadan geçirdiğim günlerim oldu. Hatta bir ara bununla ilgili bir tedaviye mi başlasak diye düşündüğümüz oldu terapistimle. Ve şimdi hani böyle bir durumun gerçekleşmesi bilmiyorum farklı hissettiriyor ve tam olarak o yas sürecini yaşayamadım. Aynı zamanda çok farklı şeyler hissettiğim bir şehre tekrar geri döndüm. Şu an tek başıma yaşıyorum. Bunların hepsi böyle bende çok karmaşık duygulara yol açtı ve tam olarak hissettiğim şeyleri hissedemedim. Hissetmeye ihtiyacım olan şeyleri baskılıyorum. O yüzden de bu video belki birazcık daha böyle benim bir şeylere tutunurken ki hem günlüğüm olur hem de bilmiyorum sanki destekçim olur diye düşündüm. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizde her şey yolundadır. Umarım daha iyi hissediyorsunuzdur veya en azından gün geçtikçe daha iyi hissedeceğinizin bilincindesinizdir. Öyle. Bu video burada bitiyor. Hoşçakalın.